Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, muhabirler ve blog yazarlarıyla yaptığı görüşmede Ukrayna Savaşı hakkında dikkat çekici değerlendirmelerde bulundu. Batı'ya kritik mesajlar verdi. Barışçıl çözümü sağlayacak görüşmeleri reddetmediklerini ancak sorunun çözüm anahtarının Batı'da olduğunu söyleyen Putin, bu ihtilafa son vermenin tek yolu Batı'nın Ukrayna'ya silah tedariğine son vermesidir dedi. ABD'de 3. Dünya Savaşı'nı istemeyen çok insan var ifadeleri dikkat çeken Putin, eğer istiyorlarsa biz konuşmaya hazırız ama şimdilik istedikleri Rusya'nın yenilgisidir sözlerini kaydetti. Vladimir Putin ayrıca Moskova'nın Ukrayna için kendi barış planı olduğunu açıkladı. Batı'nın kendilerini tahıl anlaşması konusunda aldattığını, bu nedenle anlaşmadan çekilmeyi değerlendirmekte olduklarını anlatan Putin, Rusya'yı ziyaret edecek Afrika ülkeleriyle tahıl anlaşması hakkında görüşmeye hazırlandıklarını, dünyanın en yoksul ülkelerine tahılı bedavaya vermeye hazır olduklarını duyurdu. Ukrayna'nın karşı taarruzundaki kayıpları için felaket olarak nitelendirilebilecek bir düzeye yaklaşıyor diyen Putin, benim hesaplamalarıma göre Ukrayna, yurt dışında tedarik edilen teknolojik desteğin %25 ila %30'unu kaybetti dedi. Rusya Devlet Başkanı Putin, Ukrayna ordusunun taarruzunda hiçbir başarı kaydetmediğini iddia ederken, kayıplarının Rusya'dan 10 kat daha fazla olduğunu söyledi. Ukrayna'nın taarruzu sırasında 160'tan fazla tank ve 360'tan fazla zırhlı araç kaybettiğini, Rus ordusunun ise 54 tankının hedef alındığını anlatan Vladimir Putin, bu tankların bir bölümünün yeniden tamir edilebilecek durumda olduğunu belirtti.